Eline sağlık. Ah, kusura bakma şekerim, artık bunlar yarım elma, gönül alma.
Ne zahmet ettin.
Bu Şükrü abinin, bu Sena'nın, sana da anti-aging kremi aldım.
Ay sağ ol. Nasıl geçti, neler yaptın anlat.
Ay şahane. Rahmetliyle kaç kere gitmiştim ama meğer ben Londra Mondra görmemişim şekerim. Namık'la bir gezdik bir gezdik. Gece hayatı falan ne renkliymiş. En ünlü mekanlara gittik. Çok şık yerlerde yemek yedik. O toplantıdayken ben marka mağazalardan çıkmadım. <laughs> Anlayacağın çok güzel geçti, çok. Sen neler yaptın?
Hiç işte.
İyi yerleşmişsin. Ben o dağınıklığı görünce bir aydan önce toparlanamaz demiştim. Şükrü abi gitti demiştin.
Nazım burada.
Ah!
Günaydın.
Günaydın.
Nazım hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Bitti mi askerlik?
Bitti bitti. Kahvaltı hazırlayayım sana.
Yok yenge. Ben sabahları kahvaltı etmiyorum.
İyi madem.
Ne yapacaksın şimdi? Memlekete mi döneceksin?
Vallahi memlekette iş bulmak zor. İstanbul'da bir iş bakacağım artık.
Şükrü eşe dosta söyleyecek. Şoförlük möförlük bir şey bulursa hayırlısı.
Bulur bulur. Ya aslında benim de bir şoföre ihtiyacım var ama.
Aa!
İstanbul trafiğinde araba kullanmak dert. Bazen park yeri aramaktan randevularıma yetişemiyorum. Gel benim şoförüm ol, ben de rahat edeyim.
Sağ olun ama olmaz.
Ha.
Ben sizden para alamam. Bana da para lazım ondan.
Dilinin zoruna bak. Dostluk başka, alışveriş başka.
Ama ne? Ay tanıdık bildik biri olması benim için avantaj, içim rahat eder. Kendimi güvende hissederim. Arabamı teslim ederken de gözüm arkada kalmaz. Para konusunda da anlaşırız nasıl olsa.
Hadi yine dört ayağın üstüne düştün Nazım.
Daha cevap vermedi ama. Ne diyorsun Nazım? Benim şoförüm olur musun?
Hı hı.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ne kısmetlisin. Hiç dolanmadan oturduğun yerden iş buldun.
Düzenini kursun da bir de güzel kız buluruz ona. Baş göz ederiz hayırlısıyla. Bak bak nasıl yüzü güldü görüyor musun? <laughs>
Ah, çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsiniz.
Size layık değil ama.
Ne demek? Düşünmeniz yeter.
Evet. Seyahatiniz nasıl geçti?
Ay çok güzeldi vallahi. Cavidan Hanım hemen döndü, birlikte olamadık ama Namık'la çok güzel vakit geçirdik biz.
Prensesin hamile olduğunu biliyorsunuz.
Biliyorum biliyorum, orada aldım haberi.
Torun geliyor.
Hayırlısı. Darısı Cemil'le Makbule'nin başına.
Evet. Amin. Amin.
Amin.
Olanları duydum. Başınız sağ olsun. Yengem anlattı dün gece. Çok üzüldüm.
Sağ ol.
Gülay al kızım şunları hadi ya. Merhaba.
Merhaba.
Nazım'ı tanıdın mı anne? Lamia'nın eski nişanlısı.
Aa, Şükrü Bey'in yeğeni hani.
Evet.
Askerden dönmüş. Nimet Hanım'ın yanında şoför olarak işe başlamış.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sen dur, ben götürürüm.
Tamam. Lamia'nın evlendiğini de biliyorsundur.
Evet. Hamileymiş.
Hala seviyor musun onu? Geldikten sonra hiç görüştünüz mü?
Yok. Yeni geldim. Yerini de bilmiyorum zaten. Yengem bir yerde oturuyor dedi ama neresiydi unuttum bile.
Al. Yazdım ben adresini. Yazılı olunca unutmazsın.